Hastamız iki defa bel fıtığından ameliyat olmuş. Enstrümantasyon dediğimiz şu anda gördüğünüz filmdeki çiviler ve vidalar takılmış. Dolayısıyla aradan geçen bir seneden fazlaki zamana bağlı olarak yine belinde ve sağ bacağında ağrıları mevcut. Bunun için burada gördüğünüz gibi o çivilerin takıldığı yerdeki faset eklemlerine ve ameliyata bağlı gelişen epidural boşluktaki adezyon dediğimiz yara dokusunu yaptığı sıkıştırmaya yönelik tedavi yapıyoruz bu hastaya. Bu radyofrekansla ağrı kontrolünü sağladıktan sonra burada gördüğünüz gibi radyofrekansta her bir iğneye motor ve sinir duyarlılığını test ettik ve 80 derece ve 90 saniye radyo frekans dalgalarıyla ısı üreterek kalıcı ağrı kontrolü sağlamış oluyoruz. Bundan sonra yapışıklık içinde hyaluronidaz ilacını epidural boşluğa enjekte ederek yapışıklığı açacağız.